Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam alimlerin, peygamberlerin varisleri ve yeryüzünün kandilleri olduklarını müjdeler. Bu hikmetli sözlerin hiç şüphesiz şahsında tecessüm ettiği isimlerden biri merhum Alija İzzetbegoviç'tir. Sadece bir siyasetçi, bir düşünür ve aksiyon adamı değildir. Sırf Müslüman olduğu, Müslümanca düşündüğü için atıldığı zindanda fikrini ilmek ilmek dokuyan genç bir mütefekkirdir. Yüreğinin bir yarısında Bosna'yı, diğer yarısında bütün İslam dünyasını taşıyan bir gönül adamıdır. Kaleme aldığı İslam Deklarasyonuyla Alija, İgman Dağı gibi yükselen bir özgüven abidesidir. O savaş meydanlarında cesur bir asker, ailesine müşfik bir baba, arkadaşlarına aziz bir dost, milletini bağımsızlığa taşıyan bir bilge liderdir. Biz Alija'yı her şeye kadir olan Allah'a andolsun ki köle olmayacağız haykırışıyla biliyoruz. Ey teslimiyet! Senin adın İslam'dır niyazıyla biliyoruz. Dik dur. Yıldızların altında nasıl başı eğik durursun? Hangi yoldan gidersen git, sonunda ölüm bekliyor. Ve her şey felaketle sonuçlanıyor. Sen de öleceksin, bu dünya da ölecek. Buralar evladı Fatihan'dır. Bosna'mı koruyun. Bosna'ma sahip çıkın emanetiyle hatırlıyoruz. TRT yönetimini böylesine abidevi bir şahsiyetin hayatını diziye aktardığı için gönülden tebrik ediyor, kutluyorum.